Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar nasılsınız? Gene yürüyüşteyim de konuşayım dedim. Arkadaşlar YouTube'a başlayalı bir yıl oldu, bir yıl, yirmi bir Haziran'da bir yıl oldu, evet. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Az kişi gibi gözükebilir ama ben ilk başta dedim ki elli kişi, yüz kişi anca olur. Kimse beni izlemez, neden izlesin diye. Ama sizlerin sayesinde çok sağ olun. İzleniyor ve videolarım. Seviniyorum ya, çok teşekkür ederim. Benim için aslında bir uğraş oldu arkadaşlar. Bu sayede dışarı çıkıyorum, yürüyüşe çıkıyorum. İşte şöyle video çekeyim, böyle video çekeyim. Şurasını keseyim, burasını keseyim diye düşünüyorum. İşte çocuklara fotoğraf çekiyorum bu sayede. Yani iyi bir uğraş oldu. Evden çıkma sebebi oldu benim için. Bazen böyle işte süsleniyorum, püsleniyorum, kaşıma bakıyorum, saçıma bakıyorum falan. İyi şeyler yani. Eğer siz de bir hobi, bir bir şey, bir uğraş arıyorsanız kendinize, bence YouTube güzel bir şey. Hem düşündüklerinizi paylaşıyorsunuz, hem ileride bir anı olur sizin için. Yani benim amacım gerçekten, şu andaki amacım bu ada hayatını sizlerle paylaşmak. Çünkü ada hayatı arkadaşlar her Türk'ün, şöyle arkama döneyim. Ada hayatı arkadaşlar her Türk'ün deneyimleyebileceği bir şey değil. Yani Japonya'da yaşayan her Türk'ün deneyimleyebileceği bir şey değil. Tabii buraya gelebilirsiniz, gezebilirsiniz, görebilirsiniz. Adalardan adalara gidebilirsiniz. Ama yaşayıp görmek önemli arkadaşlar. O yüzden ben hani buraları göstermek açısından ya da işte yıllar sonra bizim baktığımız zaman bir on yıl sonra, on beş yıl sonra, aa böyle şeyler de olmuştu, aa buraya da gitmiştik, aa böyle gezmiştik diye hatırlarız diye. Yani çünkü video çekiyorsun kendi telefonunda bir, bir dakika, iki dakika mesela. E sonra onları tamam bilgisayara koyuyorsun ya da aktarıyorsun şeye. Ama bir dakika, iki dakika böyle bakmakla bir şey olmuyor. Yani uzun böyle on dakikalık videolara bakmak var. Kısa kısa videolara bakmak var. O yüzden hani o da bir anı olacak yani bizim için. O da güzel bir şey. O yüzden ben YouTube'a başladım. Bir de arkadaşlar ileride Allah tabii nasip ederse Kushimoto'ya taşınmayı düşünüyoruz biz. Yani ile ne kadar ileride olur bilmiyorum da. Ve benim istediğim, en istediğim daha doğrusu Kushimoto'nu, Kushimoto'yu Türklere tanıtmak. Çünkü Kushimoto gerçekten Türkler için özel bir yer arkadaşlar. Kushimoto'daki hayat, Kushimoto'da bir Türk neler yapar, Kushimoto'da bir Türk'e insanlar nasıl davranır, İşte ben Japonlara ne öğretebilirim, İnsanlar Türklere ne kadar önem veriyor, Türk kültürüne ne kadar önem veriyor. Bunları da çekmek, bunları da anlatmak istiyorum ben. O yüzden ileriki amaçlarım için şimdiden aslında çok geç kaldım arkadaşlar. Gerçekten çok geç kaldım. Ah salak kafam, salak kafam. Geçen de bir arkadaşım söyledi. Sen dedi üniversite hayatındayken başlasaydın ya dedi YouTube çekmeye, video çekmeye dedi. Neler neler yaşamışsın, nerelere nerelere gitmişsin dedi. Ah dedim salak kafam hakikaten. Hem ondan hem de öğrenciyken çekince buraya gelecek olan öğrencilere de bir Şey olurdu, fikir olurdu yani böyle işte şu üniversite böyle, bu üniversite böyle, burası şöyle falan diye. Salak aklım hiç çekmemişim. Hiç ki çekmek aklıma gelmemiş. İşte e, ben zaten yapamam edemem diyordum ya. YouTube'u bilmem, video çekmesini bilmem, onu bilmem, zartı bilmem. Şimdi bile eşim sayesinde yapıyorum yani yarım yamalak. Ama işte geç olsun güç olmasın. Şimdiki yeni YouTube'a başlayanlar eğer para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar ya çok güzel videolar çekmek zorundasınız. Böyle işte drone kullanacaksınız, onu kullanacaksınız falan. Etrafı çekeceksiniz. Gerçekten çok güzel içerikli videolar çekeceksiniz. Ya da ne yapacaksınız? Böyle işte deli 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 ya da saçma saçma artık işte insanların ilgisini çekebilecek videolar çekeceksiniz ki öyle izlenesiniz. Diğer türlü benim gibi böyle e, sıradan videolar çeken, vlog çeken, onu çeken, bunu çeken, hele benim gibi işte hiç gösterişi olmayan, ne bileyim <laughs> e, ne bileyim sıradan şeyleri gösteren insanların vlogları, videoları izlenmesi çok yani zor. Çünkü insanların bir kitlesi var. on yıldır yapan birisi mesela fazla bir bir şey içerik göstermiyor. Evet şuraya gittim, bir de öylesine çekiyor, yarım yamalak çekiyor, atıyorum. İşte güzel çekemiyor falan ama ona rağmen izleniyor. Kaç bin kez izleniyor, kaç belki milyon kez izleniyor. Çünkü insanların arkadaşlar bir kitlesi var. Kitle olduğu için izleniyor yani yıllardır izleniyor. İsterse bundan sonra işte ne kadar kötü içerikli çekerse çeksin, o insanların izleyenleri sayesinde izlenmeye devam ediyor. Ama benim gibi yeni başlayanlar bir izleme kitlesi yok ki, bir şey yok ki. O yüzden ya yeni baştan kitle kazanacaksın, insan kazanacaksın. O da dediğim gibi bu dönemde zor iş. O yüzden yani ben para kazanmayı geçtim artık. Biraz önce söylediğim gibi benim için ileride bir anı olsun diye bir de bir amaç oluyor dışarı çıkmak için. İşte bu adada yaşadıklarımı anlatmak için. Bana yeterli. Sizler de izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yani az olsun, öz olsun. Zaten hayatta da öyleyim. Çok arkadaşım olmasın, öz olsun. Öz olsun, öz. Öz arkadaşlarınız olsun arkadaşlar. <laughs> Buradan bütün özlere selam söylüyorum bu arada. Ee, öyle arkadaşlar. Bir yıl oldu YouTube'a başlayalı. Sizler sayesinde bugünlere gelebildim. Bir yılda aslında arkadaşlar yüz video çekmeye amaçlamıştım ben. Çünkü öyle yazıyordu çok. Ben çalıştım aslında YouTube hakkında bir sürü böyle başlamadan önce. Diyordu ki bir yıl boyunca yüz tane video çekeceksin. Artık ne kadar izlendiğine, ne kadar şey yapıldığına bakmadan yüz video. Ama e, maalesef ben çekemedim yüz video. İki çocuklu olunca herhalde ulaşamadım yüze, bilmiyorum, anlamadım. Oysa ki yani çok sıklıkla çektim. Hani onu çektim, bunu çektim. Herhalde artık evde de vlog çekeceksin, onu çekeceksin. Anca öyle olacak o işler. O bir türlü zor. Ama işte yani seksen beş seksen altı videoda iyi video bence bir yıl içinde vazgeçmeden. Ee, bak hastalık, sağlık şükürler olsun olmadan e, bugünlere gelebildik. İnşallah bundan sonra da nice senelere, üç senelere, beş senelere, on senelere, yirmi senelere. Artık elli altmış yaşında ben hala video çekiyorum. Çok komik, baksanıza ne kadar güzel olur. altmış yaşında inşallah nerede olurum acaba ya? Hastalıksız, sağlıksız yaşayalım da boş yere nerede olursak olalım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.